Arkadaşlar, nükleer silah, nükleer reaksiyon ve nükleer füzyon birlikte kullanılmasıyla ya da çok daha kuvvetli bir füzyonla elde edilen yüksek yok etme gücüne sahip silahtır. Genel patlayıcılardan farklı olarak çok daha fazla zarar vermek amaçlı kullanılır. Sadece kullanılan bir silah tüm bir kenti ya da bir ülkeyi canlı cansız ne varsa tamamen yok edecek güçtedir. Arkadaşlar, iki temel nükleer silah türü vardır. İlki, Hiroşima'ya atılan uranyum bombası ve Nagasaki'ye atılan plütonyum bombasında olduğu gibi uranyum ötesi ağır atom çekirdeklerini bölerek enerji elde eden fisyon bombalarıdır. Bu silahlarda uranyum ve plütonyum gibi ağır elementlerin parçalanabilir izotopları süperkritik kütle denilen belli bir ağırlık limiti üzerinde bir araya getirildiğinde zincirleme reaksiyona girerek çok büyük güç üretirler. Çekirdek tepkimesi zincirleme ve çok hızlı gerçekleştiğinden ortaya devasa boyutta bir enerji açığı çıkar. Ve bu da patlama ile beraberinde bir şok dalgası meydana getirir. Fisyon tipi çekirdek tepkimesine dayalı atom bombalarında yüksek zenginlikte uranyum veya plütonyum kullanılır. Günümüzde üretilen bombalar daha çok plütonyum içeriklidir. Bu yüksek zenginlikte malzeme zenginleştirme tesislerinden ya da nükleer reaktörlerden elde edilmektedir. Zincirleme çekirdek tepkimesinin gerçekleşmesi için ortamın kritik adı verilen seviyede ya da üstünde olması gerekmektedir. Bunun için de belli miktarda kütlenin belli bir hacimde olması gereklidir. Bu gereken en az kütleye kritik kütle, hacime de kritik hacim denir. Atom bombalarına kritik kütle sağlanacak miktarda malzeme konur. Fakat bu malzeme öyle bir dağınık yerleştirilir ki kritik hacim şartı sağlanamaz ve bu sayede bomba beklerken ya da taşınırken tamamen güvenli bir şekilde durur. Hidrojen bombası veya füzyon bombası denilen ikinci tipte ise ateşlenen bir fisyon bombası ile hidrojen çekirdekleri birleşmeye yani füzyona zorlanır. Bu sayede çok yüksek bir enerji ortaya çıkar. Fisyon bombalarının teorik üst limitleri olsa da füzyon bombalarının gücünde bir üst limit yoktur. Arkadaşlar, 1940'ta Alman bilim insanlarının genel patlayıcılardan daha fazla etki gösterecek nükleer silaha benzer bir proje üzerinde çalıştığı ve İngilizlerin de bu problem üzerinde araştırmalar yaptığı biliniyordu. Eğer Hitler bu tür bir silaha erişecek olursa savaşın kaderi bile değişebilirdi. Bu sırada Japonya 7 Aralık 1941 tarihinde Pasifik Okyanusu'ndaki emellerini gerçekleştirmeleri önünde en büyük engel olarak gördükleri Amerika Birleşik Devletleri'nin devasa ordusuyla yüzleşmeksizin kısa ve çabuk bir saldırı ile diz çöktürme amacıyla Pearl Harbor'daki Amerika Birleşik Devletleri'nin donanmasına devasa bir saldırı düzenlemişti. Bu saldırı Amerika Birleşik Devletleri'ni 2. Dünya Savaşı'na sokacak büyük kayıplarla sonuçlanmıştı. Bu durum geliştirilmekte olan atom bombasının kullanılması için uygun bir gösteri fırsatı sunuyordu.
Nükleer silah üretmek üzere 2. Dünya Savaşı sırasında ABD, Kanada ve İngiltere tarafından Manhattan Projesi başlatıldı. Projenin bilimsel başkanlığını fizikçi Robert Oppenheimer, askeri başkanlığını ise General Leslie Groves üstlenmiştir. Manhattan Projesi'ne Kanada'nın katılımı sırasında atom bombası için ihtiyaç duyulan uranyumun buradaki maden ocağından çıkartılmasına karar verilmiş ve kurulan maden ocağında yöredeki Kızılderililerden olan Sahtuların yetişkin erkekleri çalıştırılmıştır. 1940'lı ve 1950'li yıllarda radyoaktif bilgilendirme yapılmaksızın ve herhangi bir önlem alınmadan yerli Kızılderililere yıllarca sırtlarında bez çuvallarla radyoaktif cevher taşıttırılmıştır. Burada çalışan erkeklerin çoğu radyasyon zehirlenmesi sonucu ölmüş, yetişkin bir erkek nesli kaybeden köyleri Delne ise daha sonra Dullar Köyü olarak anılmaya başlanmıştır. Radyasyondan dolayı ölenlerin sayısının açıklanması Kanada hükümeti tarafından reddedilmiştir. 1999 yılında Peter Blow tarafından yapılan Village of Widows adlı belgesel filmde Sahtuların maruz kaldıkları radyoaktif dehşet belgelenmiştir. Manhattan Projesi sonunda Trinity testi olarak bilinen ilk atom bombası testi 16 Temmuz 1945'te New Mexico'nun 193 km güneyinde Alamogordo White Sands Missile Range'in bulunduğu hava üssünde yapılmıştır. Trinity bir iç patlamalı plütonyum bombasının testidir. Bilimsel ekipmanlarla çevrili çelik bir tepenin üstünde patlatılan bomba, bilim insanları ve birkaç yetkili kişi tarafından patlamadan 9 kilometre uzakta bulunan sığınaklarda izlendi. Patlama yoğun bir ışık, ani bir ısı dalgası ve şok dalgaları vadiden geçerken sesi yankılanan muazzam bir gürültü açığa çıkardı. Önce bir ateş topu, sonrasında 12.200 metreye kadar genişleyen bir mantar bulutu hızlıca yükseldi. Bomba 15.000 ila 20.000 ton TNT patlayıcıya eşdeğer bir güç üretti. Test kulesi tamamen buharlaştı ve bombanın atıldığı yeri çevreleyen çöl yüzeyindeki 730 metre yarıçaptaki kum yüksek ısının etkisiyle cama dönüştü. Bu patlama atom çağı olarak bilinen bir dönemi başlatarak ilk atom bombalarının kullanılmasını sağlayacak bir süreci tetikleyecekti. İkinci Dünya Savaşı'nın seyri değişmiş, Nazi Almanyası Avrupa'da kayıp üzerine kayıp vermeye başlamıştı. 1945 yılında ABD askeri yönetimi arasındaki beklenti, Almanya ile aynı tarafta yer alan Japonya'nın bir yenilgiyi kabullenmek yerine son derece sert saldırılar planlayacağıydı. Bu nedenle ABD'nin agresif dış politikasıyla uyumlu olarak ada ülkesinin toptan işgal edilmesini ve ülkenin savaştan tamamen egale edilmesi gerektiğini savunuyorlardı.
Bu nedenle 26 Temmuz 1945'te Almanya'nın işgal altında olan Potsdam kentinde Potsdam Konferansı olarak bilinen bir toplantı gerçekleştirildi. Bu toplantı sonrasında Amerika Birleşik Devletleri Japonya'ya teslim olması için bir ultimatom verdi. Bu ultimatom Japonya'nın savaştan çekilmesini, yönetiminin dağıtılmasını ve demokratik, barışçıl bir hükümetin yeniden inşa edilmesini, aksi takdirde Japonya'nın hızlı ve toptan yok edileceğini söylüyordu. Japonya kralına ne olacağı ile ilgili hiçbir bilgiye yer verilmemişti ve dolayısıyla ada ülkesinin lideri bu ultimatomu reddetti. Dünyada saldırı amacıyla kullanılan ilk atom bombası 6 Ağustos 1945 sabahı yerel saatte 8.15'te Enola Gay isimli B-29 bombardıman uçağı pilotu Birleşik Devletler Hava Kuvvetleri Albayı Paul Warfield Tibbets tarafından Japon İmparatorluğu'nun Hiroşima şehrine atılmıştır. 44 saniyelik serbest düşüşün ardından barometrik tetiklerin ateşlenmesi ile patlama mekanizması aktif hale geldi. Patlama 600 metre yüksekliğinde gerçekleşti. Bomba 18.000 ton TNT patlayıcıya eşdeğer gücündeydi. Bombanın düştüğü andan itibaren 3,5 kilometrelik çaptaki her canlı yüksek basınca maruz kalarak hayatını anında yitirdi. 1945'te yayınlanan resmi rakamlara göre 66.000 kişi doğrudan patlamanın etkisiyle öldü. 69.000 kişi ise çeşitli seviyelerde yaralandı. Ölenlerin 20 bininin Japon İmparatorluk Ordusu askerleri, gerisinin ise siviller olduğu belirtilmiştir. Bomba 3 gün sonra bir vadide yer alan Nagasaki'ye de atılacak olan diğer atom bombası Fat Man'e kıyasla daha güçsüz olmasına rağmen Hiroşima'nın düz alanda olması sebebiyle daha güçlü etki yaptı. Arkadaşlar, bir diğer nükleer bombamız hidrojen bombası veya füzyon bombası adıyla bilinen nükleer silahtır. Hidrojen bombası veya füzyon bombası kontrolsüz termonükleer enerji sağlayabilen yıkıcı bir nükleer silahtır. Hidrojen bombasının yüksek boyutlardaki patlama gücü, hidrojen atomlarının birleşerek helyum atom yapısına dönüştüğü termonükleer tepkimeden doğar. Bir başka deyişle hidrojen bombasının patlaması bir çekirdek kaynaşması ya da birleşmesidir. Oysa atom bombasınınki bir çekirdek bölünmesidir. Atom bombasının aksine fisyon değil füzyon reaksiyonu esasına dayalıdır. Füzyon reaksiyonunu başlatmak için gerekli ateşleme, sıcaklık küçük bir atom bombasının patlatmak suretiyle sağlanır. Ancak reaksiyon çok kısa bir sürede olduğundan bomba maddesi buharlaştığı için toplam maddenin yalnızca bir kısmı füzyona uğrar. Füzyona uğrayan madde bir uranyum kılıfı içine alınacak olursa, uranyumun ağır bir metal olması ve buharlaşma sıcaklığının çok yüksek olması termonükleer enerjinin daha uzun sürmesini sağlar. Füzyondan meydana gelen nötronlar uranyumun fisyonuna sebep olacağından patlamadan açığa çıkacak enerji daha da artmış olur.
Termonükleer ürünlerden hiçbirisi radyoaktif değildir. Sadece trityum zayıf bir radyoaktivite gösterir. O halde hidrojen bombasının radyoaktif etkisi yoktur. Ancak bu bombayı ateşlemek için kullanılan atom bombasından gelen etki vardır. Oldukça küçük deklanşör atom bombaları kullanan hidrojen bombalarında bu etki azdır. ABD 1952'de atom bombasından çok daha etkili ve yıkıcı bir silah olan hidrojen bombasını geliştirdi. İlk hidrojen bombası 1954 yılında Büyük Okyanus'taki Marshall Adaları'na atılarak Amerika Birleşik Devletleri tarafından denenmiştir. Atılan bomba Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarının yaklaşık 1000 katı gücündedir. Sovyetler de 30 Ekim 1961 tarihinde saatler Greenwich saati ile 8.30'u gösterirken Novaya Zemlya'da Tsar bomba lakaplı 57 megatonluk bir hidrojen bombası denemesinde bulunmuştur. Bu bomba Hiroşima'ya atılan atom bombasından yaklaşık 3800 kat daha güçlüdür. Oluşturduğu alev topu 965 kilometre öteden gözlenebilmiştir. Arkadaşlar, bu videoda nükleer silah nedir, nükleer silah çeşitleri nelerdir, atom bombalarının ilk olarak nerede üretildikleri ve ilk nerede kullanıldıkları ile ilgili sorulara cevap verdim. Videonun daha uzun olmaması amacıyla burada son veriyorum. Bir sonraki videoda Sovyet Atom Bombası projesine değineceğim. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.